Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının 1000 TL'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın fiyatları düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1843 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1843 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3060 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3104 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6132 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6200 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 12.227 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.349 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.381 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.568 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 12.547 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.674 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1242 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1364 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1813 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1992 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.